İngiliz kraliyet ailesinin pek çok hayranı, Birleşik Krallık hükümdarlarının rolü için en uygun adaylar olduklarını düşünerek William ve Catherine'in tahta çıkmasını bekliyor. Peki bu gerçekten böyle mi? Taç giyme töreninden bu yana Charles, Büyük Britanya halkının ve özellikle monarşi karşıtı hareketlerin üyelerinin eleştirileriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Gerçek şu ki, bazıları kralın çok yaşlı olduğunu ve özellikle aktif bir hükümdar olmadığını, tahtta daha genç ve enerjik bir hükümdar görmek istediğini düşünüyor. Prens William ve eşi Prenses Kate birçok kişiye bu şekilde inisiyatif dolu ve sağlıkla dolu görünüyorlar. Ancak Prens William ve Prenses Catherine hakkında son dönemde ortaya çıkan bilgiler her şeyin göründüğü gibi olmadığını ortaya çıkardı. Sonuç olarak Wales Prensi ve Prensesi, kraliyet görevlerini yerine getirmeksizin çok fazla yaz saati harcıyor. Yaz boyunca çiftin ve çocuklarının Balmoral Kalesi'ndeki Anmer Hall mülklerinde ve ayrıca Karayip Adası Mastik'te dinlenmeyi başardıkları biliniyor. Uzun tatilin nedeni Catherine ve William'ın çocuklarla daha fazla zaman geçirme arzusunda yatıyor. Ailelerinin her şeyden önce geldiğini ve kraliyete karşı görevlerini yerine getirirken çocukların ihtiyaçlarını da unutmak istemediklerini açıkça belirttiler. Ve bu şaşırtıcı değil. Kate ve William çifti, bir yandan, kraliyet protokolünün uygulanmasında her zaman örnek teşkil etti. Ancak öte yandan aileleri, evlerinin ölçülü iç mekanları ve eşlerin özlü giyim tarzının da gösterdiği gibi sıradan bir aileye benziyor. Bu nedenle, onlar için işkoliklik ve kraliyet ailesinin işlerine tam bağlılık yerine, sıcak aile ilişkilerini sürdürmek ve uygun dinlenme önce gelir. William'ın tahta çıkmasını mı bekliyorsunuz?